Herkese merhabalar. Bugün Cemre ile dişçiye gidiyoruz. Maalesef bugün aslında kanal tedavisi olacaktı Cemre. Ama sol tarafı da şişti. O yüzden muayeneye gidiyoruz. Büyük ihtimalle bir işlem yapmayacaklar. Çünkü Cemre ağzını açmakta zorlanıyor birazcık. Bugün de hediyeleri vardı ama bakalım ne olacak? Bakalım günümüz nasıl geçecek?
Hem de tam karlı günü.
Hem de tam karlı bir günde. Ne oldu Cemre? Dişi şişti. Antibiyotiğe başladık. Cumartesi günü oldu maalesef. Kuzenimiz doktor olduğu için o sağ olsun yazdı hangi ilacı kullanmamız gerektiğini. Daha iyi durumda aslında ama yine de işte sağ tarafta yapılacaktı kanalı. Şimdi sol tarafı şişti. Bakalım hayırlısı inşallah. Görüşmek üzere. Çekeyim mi?
Evet.
Ya yine mi?
Antibiyotik en az 5 gün kullanılmış olacak.
Evet.
Bir hafta olursa daha iyi olur.
Tamam. Cemre'cim duydun mu? Bir hafta. Bir hafta daha o diş macunu gibi ilaçtan içeceğiz.
Toplamda bir hafta bittiği zaman şişliği hala geçmemiş olursa devam edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
7 gün bittiğinde şişliği geçmiş olursa kesiyoruz antibiyotiği. Fakat şişliği geçmemiş olursa mutlaka devam ediyoruz.
Tamam.
10 güne kadar uzatacağız. Çok nadiren 14'e uzatıyoruz.
Tamam.
Normalde bir hafta. Hadi bakalım.
Hadi çekiyorum.
Gidelim mi? Herkes kim çıkacak acaba?
Ay hemen pozunu verdi.
Çok da güzel olmuşsun sen pembe pembe.
Çekiyorum.
<laughs> Ben video çekiyorum.
O zaman anneye de el salla. El sallayalım o zaman anneye de. Tamam, hadi bakalım.
Süpersiniz. Teşekkür ederim.
Ve Cemre'ye söz verdiğimiz oyuncakçıya geldik. Dişçi karşılığı oyuncak alıyoruz Cemre'ye. Motivasyonunu sağlıyoruz. Çok da başarılı oluyor. Gördüğünüz gibi Cemre ağzını aç, ağzını açıyor. Cemre dişlerine dolgu yapacağız. Dolgusunu yapıyor. Hiçbir sorun yaşamıyoruz. Ve beklenen oyuncakçı, oyuncakçı Şakir. Oo. Cemre boyum kadar bebeği gördün mü? 1.27. Bunlar ne acaba? Slime falan mı?
Aa, en sevdiklerimden. Olsun.
Burada da
Avokado yastıkları gördün mü?
bakayım avokado yastığını. Avokado nerede?
İşte burada önünde. Avokado. <laughs> Tavşana bak, tavşana, tavşana. Gerçek gibi valla. Evet, neye karar verdiniz Cemre Hanım?
Makyaj şeyi.
Cemre'nin istediği.
Anne bak, buldum ben istediğimi.
Göster bakalım. Ta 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 tam. Ta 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 tam.
Onun şöylesi de varmış. Dudaklı.
Dudaklı mı?
<laughs> Bak.
Ha, evet.
Ve bu da. Ama ben bunu seçtim.
Elinde tut bakalım.
Ve bunlar da var ama çok dağıtmış.
Ne? Yine mi?
Çok.
<laughs>
Orada saat var.
Hamur oyunları en sevdiklerim. Hakikaten o kadar güzel şeyler var ki insanın çocuk olası geliyor tekrar.
Anne. Anne.
Efendim babacığım.
Işığı da kapat buradaki.
Oynadı. Doktor setleri. Mutfaklar. Daha küçük yaşlar için tabii ki. Bir önceki hediyemiz Cemre'ye şu Elsa Frozen'dı. Keşke küçüğünü alsaymışım, o zaman görmemiştim. Ha, makyaj yapma. Ay çok güzelmiş. Kız var manken. Bu da çok güzel gerçekten. Böyle fotoğrafını.
Aa.
Hangisini seçtin Cemre'ciğim? Bakayım. Simli.
Dur. Dur. Bak burada da varmış bak.
Ah, aa, o da başka bir şey mi? İnanmıyorum. O da çok güzel.
Aynısı.
Yani bebeğin memesini çıkarınca ağlıyor mu?
Allah.
Hı, ağladı.
Şimdi takacağım, ben takacağım. Ben takacağım. Ben takacağım. Hadi ses.
Dur düşer. Koliler düşüyor. Dur.
Hiç hoşuna gitmedi. <laughs> Cemre, <laughs> Tuncay böyle uğraşınca Cemre kustuğu zaman ters çevirip salladığın aklıma <laughs> geldi zorla. Bakayım hangisini aldık gidiyoruz.
Bunu buldum. Hadi aldık gidiyoruz yallah.
Yallah. Kaç rengi var baktın mı? Bak bunda 2, 4, 6, 8, 9 tane var. Simli.
Benim de ben bilmiyorum.
Orada kaç tane var? O dondurma makyaj seti. Ama onların dişleri yapılmaz ki senin dişin yapıldı.
Onlar da üzülür.
Olsun. Onları da annesi babası alır.
Benimkileri kullanmasını istemiyorum.
Aa, oldu mu şimdi? Mecbur kullanacaklar. O zaman saklarsın yine.
Aa bak şekerli.
Ha,
Şu kapkekte de var. Ama onların on var ki.
gerçekten bunları ne var?
Melis'in şekerli var.
E tamam, o zaman varsa problem yok zaten. Şimdi almak isterim ama alamam. Ne yalan söyleyeyim. Çamaşır makinesi de varmış. Süpermarket kasası var.
Bakayım çamaşır makinesine.
Yukarıda bak.
Bakayım nerede?
Bitmez.
Anne burada da var. Çamaşır makinesi. Bak çamaşır.
Evet, biz aldık ve gidiyoruz. Kukuli.
Şuraya bak. Bu eline geçirdiğin şey 289 TL. Erkek çocukların daha pahalı. Hulk eli varmış. Wow! Çok güzel gerçekten ama. Hem de yumuşacık. Cemre.
No.
Mert görse bayılacak bir şey buldum.
Ama o Pupsration istiyor.
Popsuration neymiş ben bulamadım ki, bilemedim ki. Popsuration diye bir şey var mı? Popsuration. Bak gördün mü? Popsuration diye bir şey ne olduğunu biz bulamadık. Mutlaka vardır, bir oyundur, bir şeydir ama.
Yok sanırım.
Efendim? Yok sanırım dedi. Evet, yani burada yok. Bildiği kadarıyla yok. Popsuration. Bak Minecraft var mesela. Minecraft oyuncakları gördün mü Cemre? Bilgisayar oyunu olduğunu biliyorum Minecraft'ın. Baksana. Erkek çocuklarının bu tarz şeyler oynadığını biliyorum. Sevdiğini biliyorum. Mesela bunlar Sonic. Sonic'leri de biliyorum. Ninja Kaplumbağalar, bir zamanlar Ninja Kaplumbağalar bizim de vardı. Çok küçükken çizgi filmleri vardı, oyuncakları yok. Ha, Roblox. Roblox karakterlerini de bulduk. Güzel. Ama Popsuration dene. Bence yaklaşıyoruz. <laughs> Kesin buralarda bir yerde Popsuration da vardı. Roblox oyuncaklarına bak. Güzelmiş. Roblox oyuncakları. Bunlar da var.
Bak burada da Roblox var.
Şunu tutar mısın Cemre? O Minecraft Cemre. Evet. Ve Roblox serisi oyuncakları.
Ben aldım gidiyorum. O.
Aldım gidiyorum. Oh oh oh.